Ünlü oyuncudan eşine dudak uçuklatan hediye. Oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ eşi Başak Dizer'e on iki milyon T L değerinde villa aldı. on yıldır reklam yüzü olduğu markadan sekiz milyondan fazla para alan Kıvanç Tatlıtuğ eşine yedi odalı bir villa aldı. Yakışıklı oyuncu yeni ev için on iki milyon T L ödedi. Villayı satın aldıktan sonra işleri için İstanbul'a dönen ikilinin gelecek yaz yeni evlerinde tatil yapması bekleniyor. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.